Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Nafaka üzerine yaptığımız videolardan birinde daha sizlerle birlikteyiz. En çok merak edilen konulardan bir diğeri de erkek kadından nafaka isteyebilir mi? Boşanan kadının erkekten nafaka isteyebilmesi için kadının yoksulluğa düşmesi gerekmektedir. Nafaka yükümlüsünün gelirinin olmaması, işinin olmaması burada önem arz etmemektedir. Yani erkek o sırada işsiz olsa, başka bir geliri de bulunmasa dahi nafaka ödemeye mahkum edilebilmektedir. Peki boşanma üzerine boşanan kadına nafaka ödeme yükümlülüğü yüklenebiliyor mu acaba? Kanunda nafaka talep edilebilmek için kadın olmak diye bir şart yok. O halde nafaka talep edilmesi mümkündür. Ancak yasa ve içtihatlar burada da kadın erkek eşitliğinin canına okuyacak yorum ve değerlendirmeler yapmaktadır. Nedir o? Erkeğin kadından yoksulluk nafakası isteyebilmesi için kadının hali refahta bulunması gerekir. Ne demek hali refahta olmak? Şu demek, kadın zengin olursa erkek ondan nafaka isteyebilir. Alın size bir eşitlik ihlali daha.